Uğur Mumcu ödünsüz bir Kemalistti. Bütün ömrünü onu anlamak ve onu anlatmakla geçirdi. Devlet içindeki çeteleri, devletin tüm kurumlarına sızan tarikatları, kamunun kaynaklarını tüketen yolsuzlukları yıllar önce karşımıza çıkaranlardandı. Tam bağımsız Türkiye'den yanaydı. Halkının vicdanıydı. Araştırmacıydı. Ülkemizde olup bitenleri tek tek teşhir etmeyi yurtsever bir gazeteci olarak ilke edinmişti. Dün olduğu gibi bugün de onurlu duruşlarıyla gerçeklerin peşinde koşan, halkın haber alma hakkı için görevlerini yapmaya çalışan gazeteciler baskı görüyor, tutuklanıyor. Kan susar bir gün, zulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüzde, leylaklar da güler. Bugünden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için direnenler. Türkiye'nin kuruluş ve varoluş felsefesinin simge ismi, yazdıklarıyla halkı aydınlatan, karanlıkların üzerine gitmeye çekinmeyen Uğur Mumcu'yu, bugün aramızdan ayrılan eski Dışişleri Bakanımız İsmail Cem'i, hain bir terör saldırısı sonucu şehit olan Diyarbakır Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okkan'ı sevgi, saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz. Saygılarımızla.